Ben Ahmet Domurcuk. Admoto T V'den herkese merhaba. B M W F sekiz yüz'ü inceliyoruz şu anda. Ön inceleme gibi. Brembo'nun frenini kullanmışlar. Şu anda bu modelde üzerinde bol bol aksesuar var. Bunlar da sis lambaları. Aydınlatma için çok güzel olur. B M W F sekiz yüz G S. Yakından bir çekim yapalım dedik. Bunu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Burada bayağı bir şey de kontrol edebiliyorsunuz. Bir dünyada düğmesi var. Keşke imkanımız olsaydı da çalıştırıp bir de motorun sesini dinleyebilseydik. Ama bunu çok yakında test videosunda çektiğimizde sizlerle paylaşırız. Yan taraflarda ayakta ama peti var. Kaydırmaz, güzel. Bunlar yan çantalar. Egzozu, daha farklı egzoz çeşitleri de var. En azından çalıştırabilmiş olsaydık bu egzozun performansına, sesine de bakardık. L E D lambalar. O da güzel fark edebilmek için. Bunlar da bağlantı demirleri. Bol aksesuar var. Aksesuar çeşitleri var. Motor bloğu, amortisörü. Yan taraftan görünüşü. Öndeki sinyaller de L E D. Güzel motosiklet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.